Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, yirmi bir Şubat Çarşamba. Batı Karadeniz ile yurdun güney kesimlerinde yağmur görülebilir. İstanbul'da ise çoğunlukla soğuk ve kapalı bir hava bekleniyor. Şimdi haberler. Siyasi partiler, otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçim için aday listelerini Y S K'ya teslim etti. Partiler, aday listesindeki eksiklikleri yirmi iki Şubat'a kadar tamamlayabilecek. Geçici aday listeleri yirmi üç Şubat'ta ilan edilecek, kesin aday listeleri üç Mart'ta açıklanacak. C H P tartışmaların odağındaki Hatay B B Başkanı Savaş'ın adaylığını açıkladı. Partinin lideri Özel, anketler ve örgütün talebiyle bu kararın alındığını söyledi. Savaş'ın istifası halinde, bazı ilçe belediye başkan adaylarının ayrılabileceği öne sürülmüştü. Hatay'da düzenleyeceği miting öncesi bir video paylaşan Savaş, kürsüdeki konuşmasında, on beş yıldır Hatay'da emanet bana teslim, bu güvende, parayla, şöhretle, şarkı söylemekle, top oynamakla olmuyor, bana güvenebilirsiniz dedi. Savaş'ın bu sözleri, adaylık için adı geçen Haluk Levent ve TİP'in adayı Gökhan Zan'a yönelik olarak yorumlandı. DEM Parti, İstanbul'da başvuruyu yetiştiremedikleri yönündeki iddiayı yalanladı. Partinin İzmir adayları Akın Birdal ve Türkan Aslan olarak açıklandı. Pusulada Birdal'ın adı olacak. Kocaeli'nin İzmit ilçesinin C H P'li belediye başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, il başkanıyla yaşadığı liste tartışması sonrası başkan adaylığından çekildi. C H P'nin yeniden aday göstermediği İstanbul Sarıyer'in mevcut belediye başkanı Şükrü Genç, bağımsız adaylığını açıkladı. C H P İstanbul'da Esenyurt adayı olarak Ahmet Özer'i ve Güngören adayı olarak Yüksel Yalçın'ı duyurdu. Esenyurt, DEM Parti ile yürütülen kent uzlaşısı görüşmelerinde öne çıkan ilçeler arasında yer alıyordu. Klarnet sanatçısı Hüsnü Şenlendirici, İzmir Bergama'da A K P tarafından birinci sıra meclis üyesi adayı olarak gösterildi. A K P ile işbirliği görüşmeleri yürüten Y R P'nin lideri Erbakan, kararlarının değişmediğini ve kendi adaylarıyla seçime gireceklerini söyledi. Ankara'da Yavaş'ın, İstanbul'da ise İmamoğlu'nun önde olduğunu söyleyen Erbakan, İstanbul için Fatih, Üsküdar ve Eyüp'te sürpriz beklediğini belirtti. Y R P'nin İstanbul Milletvekili Suat Pamukçu, aday seçimlerini eleştirerek partisinden istifa etti. Partinin meclisteki sandalye sayısı dörde düştü. Ses Partisi lideri Ayhan Bilgen, Kars'ta bağımsız belediye başkan adayı oldu. Erzincan İliç'te, Anagold şirketinin işlettiği altın madeninde yaşanan toprak kayması sonucu, göçük altında kalan dokuz işçiyi arama çalışmaları, heyelan riskinin artması nedeniyle durduruldu. Toprak ve su numunelerinde siyanür sızıntısı görülmediği açıklandı. Tutuklanan şirket çalışanlarının ifadeleri paylaşıldı. Anagold bir Nisan'a kadar idari izin duyurusu yaptı. Anayasa Mahkemesi'nde, Başkan Zühtü Arslan'ın görev süresinin yirmi Nisan'da dolması nedeniyle seçim süreci başladı. T yirmi dördün kulis haberine göre en güçlü isim, eski İstanbul Başsavcısı İrfan Fidan.
İstanbul Başakşehir'deki site asansöründe bir kediyi darp ederek öldüren ve iyi hal indirimi verilerek serbest bırakılan İbrahim Keloğlan'ın yeniden yargılanmasına karar verildi. İstanbul'da bazı ilçelerde apartman aidatları, son iki yılda yüzde üç yüzü aşan oranlarda zamlandı. Kentte yüz metrekarelik bir daire başına ortalama aidat tutarı bin altı yüz liraya ulaştı. Ortalama aylık aidat tutarında en yüksek miktar, dört bin yüz lira ile Beşiktaş'ta görülüyor. Onu üç bin üç yüz lira ile Şişli ve iki bin sekiz yüz lira ile Kadıköy takip ediyor. Aidatların en düşük olduğu ilçeler ise sekiz yüz lira ile Silivri ve Çatalca. Litre fiyatı kırk dört nokta yirmi dokuz lirayla rekor seviyeyi gören motorine, bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere bir nokta yirmi bir lira indirim bekleniyor. İngiltere'de yaşayan yirmi dört yaşındaki Josh Kerr, TikTok'ta paylaştığı bir videoda, Antalya'da beş yıldızlı bir otelde bir ay boyunca kalmanın, ülkesinde yaşamaktan daha ucuz olacağını hesapladı. Videonun bir milyonu aşan izlenme sayısı üzerine, bir seyahat firmasının davetiyle Antalya'ya gelen Kerr, seyahat masrafları da dahil olmak üzere, yirmi sekiz günlük konaklama ve yemek için dokuz yüz kırk dört sterlin ödeyeceğini, Manchester'daki dairesine ise sadece kira ve faturalar için dokuz yüz elli sterlin ödediğini söyledi. A B D'li nöroteknoloji şirketi Neuralink'in kurucusu Musk, beynine çip takılan ilk insanın, düşünerek bilgisayar faresini ekranda oynatabildiğini söyledi. Yaklaşık beş yıldır İngiltere'de cezaevinde tutulan, WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange'in A B D'ye iade davası, bu hafta Yüksek Mahkeme tarafından karara bağlanacak. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.